Kombinasyonu haline getiriyordu. İşte bu yüzden
Oh be, sonunda evimde şöyle rahatça oturabiliyorum. Hav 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 hav. Ah sen de gel tabii, sana çizgi film açayım mı? Hav hav. Açtım. Şöyle tamam. Hav. Hmm, şöyle kahvemi de içeyim. Bakalım ne söyleyebilirim yemek olarak. Çünkü film artık arkadaşım gelecek sonuçta yani. Hmm, tatlı söyleyeyim. Ya da doğru, biz kahve içmeyi severiz ikimiz, kahveyi söyleyeyim. Şöyle. Bir de şundan. Sen bundan ister misin tatlım? How? Tamam, sana da bundan söyleyelim bir tane. Bunu sever misin? How? Tamam. Hepsi gelecek, merak etme tatlım. How how how. Gelir gelir. Ama gelecek birazdan. Neyse biz de ne yapalım şimdi? How. Tamam, ah geldi hemen siparişimiz. How, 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 how. O bize, o bize bir şey yapmaz. O benim robotum. Bakalım bir sürü şey gelmiş. Birazdan gelir. Ama ben de şimdi üstümü falan değiştireyim. Şöyle şu kahvemi de bitireyim. Tekrar kahve içeceğim bugün.
Yaklaşık beş yıl boşta. Evet.
Hmm, ne giysem? Şık bir şeyler giyeyim. Bunu giyeyim. Yani bu pek şık değil ama olsun. Pembe ayakkabılarımı giyeyim. Ben bugün pembe kombin yapacağım ya da.
Bakın bu arabada hemen görebildiğim sıkıntılı başka parçalar da var. Arka filmi cam mesela.
Şöyle. Altıma da şey giyeyim. Üstüme de ne giysem ki, bakayım şuradan be.
Ama iyi görünüyor. Aracın boyası güzel ve temiz. İki büyük egzoz
Üstüme pembe bir şey yok. Bari bunu giyeyim. İşte bu da pembeye yakın gibi bir şey yani. Böyle tam pembe olmak için şöyle kulaklığımı takayım.
Mekan, siyah deri kapı panelleri.
Hesap makinem nerede? Heh, burada. Tamam. Tam pembe kız oldum. Hav! Aa, ben, benim tatlım benim. Hav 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 hav. Aa, korkuttu mu? Ding dong. Allah geldi. Hav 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 hav. Tamam, sen içebilirsin. Sen sonuçta kapıyı açmayı öğrendin. Hav. Aa, merhaba. Aa, merhaba. <laughs> Merhaba. Ha! Ufaklık açtı kapıyı. O yapar. Ha! Senin, senin filmin hala devam ediyor mu? Yok, etmiyor ya. Dur ben sana bir kahve yapayım. İyi olur. Aa, televizyonda neler varmış? Yani kahve yapmadım söyledim ama bir şey olmaz değil mi? Yok ama diğerini isterim ben. Tamam. Al bakalım. Teşekkürler.
Hav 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 hav. Tamam, senin, seninkini de koy şöyle. Onda mı kahve aldın? Yok, kahve değil, şeker gibi bir şey vardı, onu aldım. Bunu mu istersin, diğerini mi? Hav hav. Tamam, diğerini al. Dur şöyle. Hav hav. Ben söyledim tatlım. Bak burada. Ay benim de yiyesim geldi şimdi. Ha, tamam, senin senin. Sen onun söylediklerini nasıl anlıyorsun? Ben anlarım. Çünkü on dört yıllık köpeğim o benim. Kaç yaşında? İnsan yaşı olarak otuz dört yaşında, normal köpek yaşı olarak on dört yaşında. Hmm. How? How? Genç olmuşsun sen. How, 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 how. Bir de ergenliğe girdim diyor. Der o der.
Babana saygı duymuyorsan hiçbir işin yolunda gitmez.
Ay evet ya, sen o bölümü izledin mi? Evet, çok komikti. Kardeşin ne yapıyor? İyi. Kız arkadaşın o da iyi. Ben bir tuvalete gideyim. Hav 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 hav. Tamam, göster bakalım yerini. Şöyle. Hav hav. Tamam, teşekkürler. Hav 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 hav. yirmi beş yıldır arkadaşız. Hav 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 hav. Hmm, yok ben otuz dört yaşındayım yani. Genç gösteriyorum ama. Hav. Hav hav hav. Ama şu an seni gezdiremem tatlım. Hav hav hav. Hav. Ama gezdiremem, bak arkadaşım var. Yarın gezdirsem olmaz mı? Hav. Ah, aferin benim köpeğime. Şey şarj aleti nerede? Orada. Hı, tamam. Allah yol, yol şaşırdım. Ay, su içecektim ya. Orada bak, su termosun içinde. Heh, sağ ol. Tövbe estağfurullah. Ha, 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 ha. Evet, o benimle tanıştığından beri diridir. Ah, ben artık gideyim, kız arkadaşım bekliyor. Ah, tamam, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay küçük köpek. Gitti sonunda. Ha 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 ha. Annelerimiz konuşuyor. Ha. Benim bir tane annem var, o da Konya'da. Ha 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 ha. Evet, çok uzak. Evet tamam, çıkalım o zaman. Hadi gel bakalım. Ben de kahvemi de götüreyim. Ve son.